Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte 9 rakamıyla ilgili bir şarkı söyleyeceğiz. Haydi başlayalım. Dokuzdur onun adı, işte en sona kaldı. Dokuzdur onun adı, işte en sona kaldı. Dokuz tane penguen kayıyorlarmış paten. Dokuz tane penguen kayıyorlarmış paten. Ne duruyorsun sen? Haydi saysana madem. Ne duruyorsun sen? Haydi saysana madem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bravo! Haydi şarkımızı tekrar söyleyelim. Dokuzdur onun adı, işte en sona kaldı. Dokuzdur onun adı, işte en sona kaldı. Dokuz tane penguen kayıyorlarmış paten. Dokuz tane penguen kayıyorlarmış paten. Ne duruyorsun sen? Haydi saysana madem. Ne duruyorsun sen? Haydi saysana madem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bravo! 9 rakamıyla ilgili şarkımızı söyledik. Eğer 9'un arkadaşlarıyla ilgili şarkıları dinlemek istersen kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsin. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.